Bu borular da bunun içinden geçmeyecek.
Onun için
İlimiz genelinde dere geçişlerinde yüzlük ya da 200'lük bakslarla yollar inşa edilmekteydi. Fakat şu ana kadar da gezdiğimiz gibi aşırı yağıştan tahrip olan yerlere baktığımızda hep baksların ya da büzlerin yetersiz olması nedeniyle yüzeysel sular ya da yamaç molozundan gelen malzemeler buraları tıkamakta ve yol boyunca hem yolu tahrip etmekte hem de bu yolun devamındaki arazilere zarar vermekte olduğunu gördük. Biz Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatıyla 2'ye 2 bakslar üretme noktasında harekete geçtik. İlimizde bugüne kadar üretilme durumunda olmayan 2'ye 2 baksları üretmeye başladık ve ilk olarak Altınordu ilçemizde Fındık Yatağı Deresi, Subaşı Mahallesi'ndeki dere geçişleri, kapalı geçişleri çözdük ve nitekim çok şükür Umut Hastanesi'nin olduğu yerde bu sorunu yaşamadık. Çünkü 2'ye 2'li box'la döşenmiş idi. 60 milyon liralık bir kredi temin ettik bu iş için ve şimdi bu doğru yerlerde bunu kullanıyoruz ve doğru sonuçlar elde edeceğimize inanıyoruz. Daha az zayiatla herhangi bir sıkıntı yaşamadan problemlerimizi çözüme kavuşturacağız. Şu anda arkamızda gördüğümüz 2'ye 2 box yine yol geçişinde kullanılmak üzere az evvel kaya görüntülerinde olan bölümde 2'ye 2 box ile geçilecek ve bir dahaki sonraki yağışta, aşırı yağışta bu sıkıntı yaşanmayacak ve rahatlıkla bu güzergahtan insanlar gidip gelebilecek. Biz tabii yağış anında buraya müdahale edebiliyoruz, koşabiliyoruz iş makinalarımızla büyükşehir olarak ama bu box yapıldıktan sonra buna da gerek kalmayacağına inanıyoruz. Yine sahil bantlarında da kapalı geçen derelerde de bu değişiklikleri yapacağız. Şehrimizin altyapısını rahatlatacağız. Ondan sonra da daha rahat bir yağmur yağışlarında daha rahat olacağız. Elimiz yüreğimizde olmamış olacak. Ben bu çalışma sırasında emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Büyük bir özveriyle bu yağmur aşırı yağışları atlattık.
Şu anda ilçemiz Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Biliyorsunuz ki bu afattan en çok etkilenen mahallemizden bir tanesi. Afatın olduğu andan itibaren Büyükşehirimizin desteğini gördük.
Şu anda da daha 3-4 gün geçmesine rağmen 3 gün geçmesine rağmen bakslar geldi. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey ve ekibine, genel sekreterimize, daire başkanlarımıza, alttaki bütün ekiplerine ben hem mahallem, ilçem adına çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Zaten bu yolda da bir yol genişleme çalışması vardı. Ama şu andaki 2'ye 2 büyük boxlar geldi. Bundan sonra inşallah böyle bir afata karşı karşıya gelmeyiz. Ama sorunu tamamen kökten çözmüş oluyoruz. Buralarda hep 600'lük tabir ettiğimiz, 700'lük tabir ettiğimiz büzler vardı. Ama onların yerine de devasa 2 metrelik boxlarla bu sel felaketini artık önlemiş olacağız. Ben hem genel sekreterimize hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan tekrar tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çatalpınar Karşıyaka Mahalle Muhtarı Recep Ali Tonmaz. Öncelikle hoş geldiniz diyorum sizlere. Şu anda mahallemizde bir afet olmuştur sel dolayından dolayı. Öncelikle bizi yalnız bırakmayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e ve ayrıca teşekkür ediyorum. Başkanımız Coşkun Bey'e, Abdülkadir Başkanımıza, Sayın Belediye Başkanı Ahmet Türe'ye ve ekibe teşekkür ediyoruz. Bizi gece gündüz bırakmadılar arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir afet oldu bizim buraya. Gece sabahlara çalıştık. Sabah akşam saat 9, sabah 6'ya çalıştık gece gündüz. Çift 2, 3 tane makineyle. Hizmete devam ediyor şu an aynı zamanda. Boxlarımız geldi. 3 dereye box açacağız şu anda aynı zamanda. Koyak mahalle mevki Karasan Malatya yolumuz boruları binlik ve 800 boruları da geldi. Buradaki metrajlarımız 600 700 kaldırmıyor. Bak Karasan Mahallesi suyu buraya geliyor.